Sanki yıllardır Avrupa düşmanlığı yapan başkalarıymış gibi, hiçbir şey olmamış gibi Cumhurbaşkanı dün aniden bir viraj aldı, U dönüşü yaptı. Tekrar ediyorum, dün dedi ki biz kendimizi Avrupa Birliği'nde görüyoruz, geleceğimizi Avrupa ile birlikte kuracağız. Allah Allah. Bir de maşallah o kadar hızlı bir U dönüşü ki bu, yetişebilene de aşk olsun ha. Siz düne kadar düşman ilan ettiğinize birden dönüp sarılmaya çalışıyorsunuz. Bütün dünyada böyle izliyor. Ne yapıyor bunlar ya diyor. Sayın Erdoğan biraz yavaş. Bakın sizin peşinizden bol bol yandaş gazeteci var gelen. Bolca troll, pelikan, melikan, çeşitli kuş sürüleri var bir de. Böyle hızlı manevra yaptığınızda viraj alamayıp kaza yapıyorlar. Sağa sola savruluyorlar.